Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber etkinlik üç çözümünü gerçekleştireceğiz. İlk etkinliğimize başlayalım. Aşağıda verilen özellikleri paramesyum, öglena ve amip için belirtiniz. Öncelikle paramesyum, öglena ve amip hangi aleme aitti? Protista alemine ait canlılardı. Bu etkinlikler sizin için aslında daha da faydalı olacaktır. Çünkü tam olarak öğretici. Şimdi bunlara bakıyoruz. Aktif hareket etme. Arkadaşlar paramesyum da aktif hareket eder. Öglena da aktif hareket eder. Amip de aktif hareket eder. Paramesyum hareketini sillerle gerçekleştirir. Öglena hareketini bu esnada kamçıyla gerçekleştirir. Amip ise hareketini yalancı ayak dediğimiz sistemle gerçekleştirir. Yeri gelmişken bunları ben belirtmek istedim. Devam edelim ikinci sorumuzla. Çift çekirdeğe sahip olma. Aralarında çift çekirdeğe sahip olan sadece paramesyumdur. Öglena ve amipte çift çekirdek bulunmaz. Kontraktil koful. Paramesyumda da öglenada da kontraktil koful bulunur. Kontraktil koful neydi? Canlı e, su alarak şişip patlamasın diye fazla suyu A T P harcanarak dışarı atılmasıydı. Tek hücreli olma. Bunların hepsi tek hücrelidir. Ökaryottur organelleri oldukları için, fakat normalde tek hücrelidirler. Fagositoz yapma. Üç canlının üçü de fagositoz yapabilir. Çünkü dışarıdan besin alırlar. Çünkü e, hücre çeperleri bulunmuyor. Kloroplasta sahip olmak sadece öglenaya aittir. Çünkü öglena kloroplasta sahiptir. Neden kloroplasta sahip? Çünkü fotosentez yapabildiği için. Konjugasyon ise sadece paramesyum gerçekleştirir. Peki konjugasyon neydi? Konjugasyon gen aktarımına verdiğimiz isimdi. Bir sonraki etkinliğime geçiyorum. Aşağıdaki ifadelerin yanına doğru ya da yanlış olanları yazınız. Protistlerin çoğu tek hücreli canlılardır. Doğru, e, ökaryotlardır. Fakat organelleri olduğu için ökaryottur. Normalde e, tek hücreli canlılardır. Bitkilerin hücre çeperi selüloz yapıdır. Bu da doğru. Cıvık mantarlar saprofit olarak beslenirler. Bu da doğru ki cıvık mantarlar hareket de ederler. Ayrıca cıvık mantarlar hangi aleme dahildi? Protista alemine dahildi. Bitkiler aleminde tek ve çok hücreli canlılar vardır. Bu da doğru. Mantarlar klorofil pigmenti sayesinde fotosentez yaparlar. Mantarlar fotosentez yapamaz. Yanlış. Bazı su yosunları koloni oluşturabilirler. Birlikte yaşam. Planktonların tamamı suda yaşam sürdüren fotoototroflardır. Tamamı suda yaşam sürdürmesinden ziyade fotoototrof kısmı da doğru değildir. Bazı protistler insanlarda parazit yaşam sürdürerek hastalık etkeni oluşturabilirler mi? Evet, oluşturabilirler. Bu da doğru. E, bu etkinliğimizin de burada sonuna geliyoruz ve C etkinliğime geçişimi gerçekleştiriyorum.
Bitkiye ait tüm hücreler kloroplast organeli ile fotosentez yapabilir. Kloroplast organeli ile tamam, tamamen fotosentez yapamıyorlar çünkü kökte kloroplast yok, fotosentez yapamaz. Gövdede, e, odunsu gövdede kloroplast yok, e, o da fotosentez yapamaz. O yüzden ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Bitkilerin hücre duvarı selüloz yapılıdır. Evet, bitkilerin hücre duvarı selüloz yapılıdır. Tam parazit bitkiler fotosentez yapamaz. Evet, tam parazit bitkiler fotosentez yapamaz. Dışarıdan alırlar. Çıkışımızı soracak olursanız çıkışımız dördüncü çıkıştır. Bir sonraki etkinliğime geçiyorum. Bu sefer mantarlarla ilgili sorular var. Hemen bakalım. Tek veya çok hücreli türleri vardır. Evet, maya mantarları tek hücreliydi. Geriye kalan çok hücreliydi. Kendi besinlerini kendi üretemezler. Heterotroflardır. Dışarıdan alırlar. Kök gövde ve yaprakları yoktur. Gövdeleri vardır. E, baş kısım vardır ama miselyum denen kök e, miselyumlar hif yapısı vardır. Kök yapısı bulunmaz. Aktif hareket ederler. Hayır, aktif hareket edemezler. Pasif hareket ediyorlar bitkiler gibi. Hücre duvarları polisakkarit olan kitinden oluşur. Doğru. Depo polisakkaritleri nişasta değildir. E, mantarların depo polisakkaritleri hayvanlardaki ve bakterilerdeki gibi glikojendir. Yani yanlış. Bazı mantarlarda hifler bir araya gelerek miselleri oluşturur. Doğru. Küf mantarı antibiyotik üretiminde kullanılır. Doğru. Penisilin yapımında. İnsanda hastalığa yol açan parazit türleri tabii ki de vardır. El ayak mantarları buna örnek olarak verilebilir. Maya mantarları miselyum ile toprağa tutunurlar. Evet, miselyumla toprağa tutunurlar diyeceğiz ama yanlış, çünkü maya mantarları e, tek hücrelidirler. Toprağa tutunma gibi bir durumları yoktur. O yüzden yanlıştır. Böylelikle bu etkinliğimizin de sonuna geldik ve E etkinliğine geçiyoruz. Bakın diyor ki bize görselleri verilen canlıların hangi canlılar olduğunu özellikleriyle belirtiniz. Şimdi öncelikle e, amipin hangi canlı olduğunu yazıyor. Bakın A amip, e, C öglena, B de paramesyum. Burası tamam. Diyor ki kamçı ile hareket edebilme. Kamçı ile hareket eden içlerinde kimdir? Öglena'dır. Yani şuraya bir mi yazacağız? Şöyle şuraya, bu güzel olmadı, silmek istiyorum. Şöyle şuraya hemen e, bir numara diye yazdım. Virgül. Karbondioksit tüketme. E, karbondioksit hepsi tüketir. E, değil mi? Hayır, tüketemezler. Ben de şaşırdım, özür dilerim. Karbondioksit tüketenin fotosentez yapması lazım. O yüzden öglena sadece fotosentez yapıyor. Bu da okey. Hücre dışındaki sillerin hareketiyle aktif yer değiştirme. Silleri bulunan paramesyumdur. Yani üç numara. Kontraktil kofulla fazla suyu dışarı atma. dördü de kontraktil kofulla e, fazla suyu dışarı atar. dört numarayı hepsine yazıyoruz. Bu da tamam. Hem ototrof hem heterotrof olan öglenadır. Çünkü kendi besinini güneş varken üretir. Onun dışında dışarıdan al- almakta.
beş numarayı da yazdık. altı numaradayız. Yalancı ayak ile hareket eden kimdir? Amiptir. Hemen şuraya altı numarayı yazdım. Tatlı suda yaşam gösterme yedi numara. Bu canlıların üçü de tatlı suda yaşamlarını sürdürmektedirler. Eşeysiz olarak çoğalma, her üçü de eşeysiz olarak çoğalabilir dedikten sonra bir sonraki etkinliğime geçiyorum. Protistayı, bitkiyi ve mantarı karşılaştırıyoruz. Ökaryot hücre yapısına sahip olma. Ökaryot hücre yapısına sahip olma her üçünde de ortaktır. Bakın A'yı yazdık. Parazit yaşayan türleri vardır. Parazit yaşayan türleri kimin var? Üçünün de parazit yaşayan türleri bulunuyor. Bu da gitti. Kontraktil koful bulundurma sadece protistelere ait. Bu da gitti. Fotosentez yapabilme hem bitkide hem de protistalarda bulunuyor. Protistalarda kim var? Ee, öglena var. Bu da gitti. Hif yapısına sahip olma sadece mantara ait bir özelliktir. Selüloz yapılı hücre duvarı bitkide bulunmakta. Bu da gitti. Oksijenli solunum yapabilme her üçü içinde ortaktır. Şöyle G diye yazalım. Diğer canlılar için besin kaynağı olma. Üçü de diğer canlılar için besin kaynağı olabilir. Saprofit beslenmek. Saprofit beslenmek nedir? Ayrıştırıcı olmak mantara ait bir özelliktir. Kitin yapılı hücre duvarı yine mantara ait bir özelliktir. Kökleriyle toprağa bağlı olma ise bitkiye ait bir özelliktir dedikten sonra etkinliğimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki kısımda pekiştirme testimiz var arkadaşlar. Öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, çapla kalın.